Aha. Bu ne lan? Bu konseyin kalesine ne olmuş lan? Ne olmuş lan? Aa, burası orada yerlerine giden yer değil mi? Aa, burası yapılıyor diyor. Ha, tamam. Bak ben de buradan geldim. Oğlum hayır. Ceso 64 Cane tamam. Ceso 60 12 64 Cane. Şey misin John Cane? Hayır şey bu adam. El kol hareketi var yok mu vallahi de. Bir koyalım. Bir koyalım mı? Oo bak güzel mi set? Bak, omzunda var bir de. Wow. Ben de burada geldim. Burada şey varmış. Bir hafta içinde yapılacakmış. Ben de gelip ben buraya şey yazsam. Çeviriden yazıyorum nasıl ama. Ha, yeni özellik. Ne oldu da getirdin? Hadi bakayım. Güzel soru. Neymiş? Bucu bucuymuş. Neymiş? Çık çık çıkmış. Neymiş? Cum cum cummuş. Korkmuyor musun oğlum sen? Bak orada bir şey var. Herhalde oraya şey maskesi falan koyuyor. Bu ne lan? Bu ne lan? Kırıyoruz işte. Bir haftaya düzelecekmiş burası. Bir sorunumuz var. Ne sorunu bakayım. Cumucu. Cumucu cumucu cumucu. Birbirine elimizden mi kaçtı? O zaman elinize verin be abi. Emin ediyorsun. Önümdeki adamdan silahlarımı alacağım tamam. Kanka silahları var. Uy, set tam set oldum. Işığı böyle kırabilir mi? Yok. Eyvah. Mermisi az. Bir saniye. Üf. Ve bu ağır set kanka. Şu an bir maske çıkarsam. Yüzüm gözüksün. Ben niye Kevin 1545'im? Evet, Kevin'im artık. Buradan sonra Kevin olarak devam edeceğim. Oo, work, work, work. Ben gelsem yapsam. Oo, geri çıkabiliyor muyum? Yok. Neyse görevi de bir dahaki videoda yaparım. Bu ne? Ağır setmiş. Ekleyin yüzümüzü görelim be ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Cim cime cim cim. Ha. Hadi görüşürüz.